Merhaba arkadaşlar. Birçok kişi Yeni Malatyaspor Beşiktaş maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin maç özetine geçelim. Dakika on birde Beşiktaş gole yaklaştı. Soldan Rıdvan'ın ceza sahasına çevirdiği topta sol çaprazda uygun durumda olan Beşiktaşlı oyuncu sert şutunda kaleci Ertaç gole izin vermedi. Dakika yirmi beşte direkten dönen top var. Ceza sahası dışı sağ çaprazda Mustafa'nın sert şutunda top direkten oyun alanına döndü. Dakika otuz yedide ise maçta tempo düştü. Oyun sık sık faul atışlarıyla durdurulmuştu. Ve ilk yarı sıfır sıfır eşitlikle biterken ikinci yarı hakem düdüğü ile başladı. Dakika kırk dokuzda Beşiktaş gole yaklaştı. Pjanic'in pasıyla savunma arkasına sarkan Rıdvan sol çaprazdan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Rıdvan'ın vuruşunda top uzak kale direğinin dibinden dışarı çıktı. Dakika elli beşte e, Alex e, sarı kart gördü. Beşiktaş'ta Mustafa'ya yaptığı faul nedeniyle. Dakika elli dokuzda Mustafa'nın ceza sahası dışından şutunda savunmaya çarpan top kornere gitti. Dakika altmış birde ise gol geldi. Beşiktaş öne geçti. Hızlı gelişen e, atakta kullanılan taç atışında sağ kanattan ceza sahasına giren Batu Şua'yı kale önünde çevirdiği topu e, tek sıraya tamamladı ve Beşiktaş bir sıfır öne geçti bu dakikalarda. Dakika altmış dokuzda Beşiktaş'ta Rıdvan Mustafa'ya yaptığı faul nedeniyle sarı kart gördü. Maç bu şekilde biterken videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.